Evet arkadaşlar, 3D'den zor bir soruyla karşınızdayım. Açı sorusu ve yamuk sorusu. Şöyle soruyu incelediğimizde bize bir yamuk vermiş, dikliklerimizi vermiş ve bir 35 derece vermiş ve x açısı istiyor bizden. Ve şu şekilde AB artı BC eşitliği eşittir 2DC demiş. Biz bunlara bir harf verdiğimizde AB'ye A diyelim, BC'ye B diyelim ve DC'ye C dediğimiz zaman şöyle sorunun üzerinde koyduğumuzda A, B ve C oluyor. Soruyu alıcı gözle baktığımızda hemen hemen herkesin ilk aklına gelen buradan bir diklik çekerim. İşte burası C olur. Buradan A'dan C'yi çıkarırım. Burada Pisagor yaparım falan. Ama buradaki kenarla alakalı herhangi bir bilgimiz yok. 35'in tanjant değeriyle alakalı bir bilgimiz yok. O yüzden biraz daha sıra dışı çözmemiz gereken bir soru. Şöyle bilgileri tekrar yerine koyayım. Bu tip sorularda arkadaşlar benim ilk aklıma gelen şu olur. Bize iki kenarın toplamının başka bir kenarın katı olduğu belirtiliyorsa A ile B doğrusunu doğrusal hale getiririm ve toplamından yararlanmaya çalışırım. Hemen altta hazırladığım B, A diyoruz ve biz buraya B'ye eşit olacak şekilde bir doğru eklediğimizde ne oluyor? A artı B doğrusunu elde ediyoruz. Ve bu bilgi bize 2C'yi verdiği için biz bunun hemen uçlarından birleştirdiğimizde şu şekilde bir dikdörtgen elde ederiz. Ve A artı B'nin şu şekilde 2C yaptığını biliyorsak burası da C olur bizim için. Şunları geri kaldırayım. Şimdi burada düşünmemiz gereken nedir? Belli ki şu C noktası, şuraya da K, L diyelim. DK doğrusunun tam orta noktası oldu. Ve şu iki uçtan birleştirdiğimde şu kenarla şu kenar haliyle birbirine eşit çıktı. Peki bu bizim ne işimize yarar? Burada olan her şey burada da vardır anlamına gelir. Bu yüzden burası 35 derece olacaktır. Peki bu 35 iç ters açıdan burası olur mu arkadaşlar? Olur. Ve şuradaki ikizkenarlıktan dolayı B ile B'nin eşitliğinden dolayı burası da 35 derece olacaktır. İki iç açı bir dış açıya eşit olacağından x derecesi de toplamı 70 derece olacaktır diyoruz.